Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın kamp ateşinde nasıl yemek pişirildiğini göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında Brawl Stars videoları atmaya devam edeceğim. Mini game atmıştım ondan önce. Evet arkadaşlar geldi. Bu ne ya? Bu ne? Ha, atın üzerindeydim. <laughs> Ev yapıyordum. <laughs> Arkadaşlar ilk önce ben şunları bir atayım. Arkadaşlar ilk önce kamp ateşi alıyoruz. Sonra istediklerini alıyorsunuz. Şimdi ben şuraya geçeyim. Etler nerede? Ha, etler burada. Ben biraz morino, biraz somon, koyun. Bu dördünü alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kamp ateşini koyuyorsunuz ve üstüne basıyorsunuz. Oh, mangal keyfi. Bir koklayayım şöyle. Oh, mangal. Pişmesini bekliyorsunuz. Birebir mangal işte. Oo, atın üstüne atladım. Evet arkadaşlar pişmiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar yakında Brawl Stars videoları gelecek.